Looking at me while I'm with my girlfriend.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akinatör oynuyoruz. Akinatör internette sizin aklınızdan geçen her şeyi bir belirli yani bilene kadar soru soruyor size. Bileme yani yaklaşık otuz beş kırk sorudan sonra pes ediyor. Beni yendin diyor. Bakalım biz de bugün aklımızdan ne tutalım? Şimdi bir şey tutalım. Ne tutalım? Hmm. Ne tutalım? Elma. Elma tutacağım. Karakterin tutmuyor. Türk tüt tüt mü? Evet. Tüt mü? Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin adında evet. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet. Karakterin hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin filmlerde oynamakta mı? Hayır. Karakterin Amerika'da mı yaşamakta? Hayır. Karakterin bir insan mı? Hayır. Karakterin iki gözü mü var? Hayır. Karakterin teknolojiyle ilgili mi? Hayır. Karakterin isminde evet. Karakterin isminde elmada yok. Hayır. Karakter evet. Yok. Üçlü yumruk evet. Elma çok güçlü yumruk atar. Karakterin yiyecek evet. Karakterin stand- stand-upçı mı? Hayır. Karakterin kahverengi mi? Hayır. Karakterin bir meyve mi? Evet. Karakterin ismi dört harfli mi? Elma. Evet. Karakterin adının içinde T harfi. Hayır. Evet, hemen bildi. Çünkü kolay bir şey sorduk. Evet diyelim. Bak ne diyor şimdi? Harika, bir kere daha doğru tahmin. Seninle oynamayı seviyorum. Ben senin ben seninle oynamayı sevmiyorum arkadaşım. Şimdi ne tutalım? Bir şey daha tutalım. Ee, kaktüs tutacağım. Karakterin Müslüman mı? Hayır. Karakterin hayır. İki gözü var mı? Hayır. Karakterin isminde evet. Karakter Tövbe estağfurullah. Karakterin doğaüstü güçleri var mı? Hayır. Kaktüste evet geçiyor. Karakterin ismi beş harfli mi? Kaktüs. Evet. altı harfli lan. Hayır. Hayır. Karakterin adında E harfi var mı? Hayır. Karakterin örümcek alası var mı? Hayır. Karakterin demirden mi? Hayır. Yok. Karakterin havası ünlü mü? Hayır. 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 Kaktüs. Evet. Hayır. Bir, bir yarışmadan mı? Hayır. Karakterin isminde T harfi var mı? Evet. Karakterin yiyecek mi? Hayır. Karakterin burnu var mı? Hayır.
Asfalt dedi lan. Ne asfalt oğlum, manyak mısın sen? Hayır. Devam edelim arkadaşım, evet. Karakterin adında B harfi geçiyor mu? Hayır. Karakterin evet. A C D hayır. Karakterin ünlü biri mi? Hayır. Karakterin domuzun tırnaklarını boyar mı? Evet. Çok sever yani kendisi. Bitkilerle, evet, bitkiyle alakası var. Ağzı yok. Bir bitki mi? Evet. Kaktüs, evet, bildi arkadaş. Ne kadar akıllı birisi olduğunu görüyorsunuz. Doğru bildin kardeşim yine. Sen, seni tebrik ediyorum. Şimdi ne tutalım? Şimdi ne tutalım? Ne tutacağım? Yorgan tutacağım lan. Yorgan. Yorgan aklıma geldi. Şimdi dur bakalım yorganı bulabilecek mi? Zor bir şey. Karakterin iki gözü var mı? Hayır. Karakterin isminde A harfi var mı? Evet. Yorganda L yok. Karakter... Tövbe estağfurullah. Yorgan. Hayır. Hayır. İsim dört harfli mi? Yorgan. Altı harfli. Üç harften mi oluşuyor? Hayır. Karakterin adında E harfi var mı? Hayır. Karakterin ismi beş harfli mi? Hayır. Karakterin isminde İ harfi var mı? Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakterin çıplak mı gezer? Evet. Çok çok çıplak gezer. Hayır. Karakterin İzmir'de konser verdi mi? Hayır. Karakterin kahramanı partner mi? Hayır. Karakterin bir sinema filminde rol mü aldı? Hayır. Karakterin Ukraynalı mı? Hayır. Karakterin ağzı var mı? Hayır. Karakterin kırk yaşından küçük mü? Hayır. Karakterin G T A'dan mı? Hayır. Karakterin adını biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. Karakterin bir bilgisayar oyunundan mı? Hayır. Karakterin One Punch Man'den mi? Hayır. Karakterin ezeli bir düşmanı var mı? Hayır. Karakterin isminde harfi var mı? Evet. A, pardon, iki tane A. Yorgan. Hayır kardeşim. Çok özür dilerim. Benim sorunum. Karakterin isminde H harfi geçiyor mu? Hayır. Hiç Türkiye'de yaşadı mı? Bilmiyorum. Karakterin isminde hayır. Karakterin adının içinde T harfi geçiyor mu? Hayır. Karakterin bir rakun mu? Hayır. Karakterin yakışıklı veya tatlı mı? Hayır. Karakterin de evet geçiyor. Karakterin evet. Karakterin Code Breaker'dan mı? Hayır. Karakterinde hiç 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 göze göze hiç göze göze. Karakterinle hiç göz göze geldin mi? Hayır. Lan ne hayır? Evet. Karakterin başarılı biri mi? Hayır. Karakterin metalden mi? Hayır. Kırmızı mı? Herhalde. Karakterin tek heceli mi? Yorgan. Hayır. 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 Karakterin isminde T harfi var mı? Hayır. Karakterin uyuşturucu? Hayır. Karakterin moda ile alakası var mı? Moda ile alakası mı? Moda ile alakası. Moda ile alakası var mı desem yok mu desem? Herhalde diyeyim. Karakterin beyaz tenli mi? Hayır. Hala yaşıyor mu? Hayır. Karakterin Türkiye mi? Hayır.
Hayır kardeşim. A'da değil. Devam etmiyorum. Devam etmiyorum. Neyse edelim hadi. Karakterin hayatta mı? Evet. İsmi? Evet. Karakterin senin ülkende mi yaşıyor? Evet. Karakterin bir grupta mı? Hayır. Karakterin tam karşısında mı? Sağında ve solunda. Evet deyin. Karakterinle birlikte evet. Karakterin müzik yapıyor mu? Hayır. Karakterin ilgileniyor mu? Hayır. Tuhaf dans şekilleri var mı? Hayır. Karakter toplu, topuklu giyer mi? Hayır. Karakterin yaşa... Evet, yattım kardeşim. S harfi geçiyor mu? Yorgans. Hayır. <laughs> Hala yaşıyor mu? Evet. Karakterin adında harf var mı? Hayır. Şu an mevcut bir hayvan türüne mi dahil? Hayır. Karakterin bir oyuncak mı? Hayır. Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor? Evet. Karakterin metal mi? Hayır. Hayır. Yeteneğin? Hayır. Karakterin film müzik mi? Hayır. Karakterin Avatar'da oynadı mı? Hayır. Karakterin annesi yaşıyor mu? Hayır. Yemek yemeyi sever mi? Hayır. Karakterin saçı var mı? Hayır. Karakterin hiç sarıldın mı? Hayır. Karakterin hain miydi? Hayır. Ölümsüz mü? Evet. Karakterin bin yaşından büyük mü? Hayır. Yastık bilemedin kardeşim. Neyse ben işte böyle geri zekalı bir adam tahmin etmeye çalışıyor. Bilemiyor. Bak görüyor musun? Hayır diyorum. Ne diyor bak. Düşündüğün karakterler arasında hangisi var? Bayrak, pandifaya, giyen şey, yastık. Hiçbiri yok. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayınız ve, ve abone, kanalıma abone olarak da bana yardımcı olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.